Gençleri de unutmuyorsunuz. Geçtiğimiz yıl üniversiteye yeni başlayanlara bir eğitim desteği sunmuştunuz. Bu yıl nasıl olacak? Üniversite öğrencilerine yönelik yine çalışmalarınız var mı?
Evet, az önce ifade ettiğim gibi genç bir nüfusa sahibiz ve Pendik'te yaklaşık 140 bin civarında öğrencimiz var. Sadece bu yıl üniversite sınavına girecek 8600 tane gencimiz var, öğrencimiz var. Dolayısıyla hem dünyadaki bu ekonomik krizden etkilenmiş olmanın bir olumsuzluğunu gidermek adına hem de o kardeşlerimize ilk üniversite harçlığı bizden olmak şartıyla bir çalışma başlatmıştık geçen yıl. Pendik'te oturup ilk defa üniversiteyi kazanan özel üniversite, kamu üniversitesi fark etmez, 2 yıllık veya 4 yıllık olması fark etmez. Tüm öğrenci kardeşlerimize geçen yıl 750'şer liralık bir cep harçlığı vermiştik. Bu sene onu devam ettiriyoruz. Bu sene de yaklaşık 2000 lirayı bu kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize vermek suretiyle onlara bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Geçen yıl 3700 civarında öğrencimize bu katkıyı sunmuştuk. Bu yılda 4800 civarında öğrencimize bu harçlıklarını yatırmış olduk. Hesaplarında şu anda güle güle kullansınlar. İnşallah önümüzdeki yılda bunu artırarak devam ettirmeyi düşünüyoruz.